Günaydınlar, merhabalar sevgili takipçilerim, sevgili çiçek dostlarım. Bugün Kurban Bayramı'nın birincisi günü. Tüm İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı mübarek olsun. En içten sevgi ve selamlarımla İzmir'den. Bugün bu güzellikle açılışımı, videomu çekmek istedim arkadaşlar. Bu kaktüsümle. Bakar mısınız güzelliğine? Maşallah, subhanallah. Yani bir dantel gibi, iğne oyası gibi Cenab-ı Allah'ın yarattıkları çok büyük. Kudretine şükürler olsun binlerce ya Rabbi. Şöyle bu güzellikle sizin açılışını yapmak istedim arkadaşlar. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü sabah erken olduğu için insanlar yatıyorlar, komşular tepki gösteriyorlar, pencerelerini kapatıyorlar. Hava sıcak olduğu için artık ben de ne zaman video çekeceğimi bilemiyorum yani. Öyle arkadaşlar. Şöyle bir balkondan size bir görüntü almak istedim. Mübarek bayram günü için. Şöyle bir görüntü. Maşallah subhanallah, çok da güzel oldular sukulentlerim. Güzel çiçek açacak. Bakalım nasıl açacak. Bir masa dolusu mutluluk. Şunlar da sukulentlerim. Bu özel Türkiye'nin leş kaktüsleri ama nasıl çiçek açacak bilmiyorum. Onu geçen yıl diktim. Daha çiçek açmadı. Bunlar da pijamalı mor telgraf çiçeğim. O da bayağı çok büyüdü. Bir anda hatta onun bir tane kaktüs vardı. O falan kayboldu gitti. Nerede bilmiyorum artık. O nerelerde. Ta dipte kalmış o da. Tekrardan balkonumun bu tarafına geldim. Ve tek dalı kalmış. Kalanşo çiçeğimin son çiçeğini size göstermek istedim. Bayağı uzun süre yani dayanıklı bir çiçek. Kalanşolar çok güzel oluyorlar. Bunlar da artık uykuya geçtiler, dinlenmeye. Sonbaharda tekrardan açacaklar arkadaşlar.
Şöyle göstermek istedim. Şurada bir tane firfiri karanfilim açmış. Güneş de tam bizim evet böyle bir doğuyor. Saat 3'ü 4'e kadar geliyor. O kadar perde de yaptım ama gene de koruyamıyoruz. Çiçekler güneşsiz de kalamıyor. Fazla güneş de istemiyor. Nasıl koruyacağımı bilemiyorum artık. Şurada para ağacım. Bayağı da güzel oldu maşallah subhanallah. Dün de şu karanfili biraz budadım. Kurumaya başladı. Sıcak dokandı onlara. Burada kadar uyku çiçeğim. O da güzel oldu. Çiçekleri de var şöyle. Bu da küpe çiçeğim şöyle. O güzel oldu. Açıyor yani devamlı. Bunlar da karanfillerim tekrardan. Yani bunlar misler gibi kokuyor arkadaşlar. Şurada da var. Şurada da dikenler taşlarım. Onlar güneşi çok seviyor arkadaşlar. Yani güneşi çok seviyorlar. Devamlı açıyorlar. Bu fidelerim de açmaya başladı ama bunlar açmadı. Bunlar sarıydı. Daha açmadılar. Şöyle çekeyim. Şu beyaz. Şu biraz krem renginde. Bu da yavru ağzı gibi. Devamlı çiçek var bunlarda. Şuraya bir tane yumurta kabuğu diktim. Çiçeklerime nazar olmasın diye. Şurada peperon var. Biraz gölgeye aldım onu. Burada da kar yağdı çiçeği. Onu gölgeye olsun diye aralara kıstırdım artık. Ne yapayım? Bu da küpe çiçeğim. Arkadaşlar bu küpe çiçeğim de kurudu. Bir tek kaldı burada dalı. Bilmiyorum artık ne olacak. O geçenlerdeki saksısını değiştirdiğimde o da öldü. Çok üzgünüm ama o da öldü. Bunlar sardunyalar. Açtılar. Biraz geçti. Şimdi dinlemeye geçtiler. Bu da özel tür sardunya. Bu da açtı. Bu ayrı bir dal. Bu da özel tür. Bu ikinciyi açıyor. Bunlar bir saksıda 4-5 tane olduğu için herhalde yer dar geliyor onlara. Ama çiçeği hem mis gibi kokuyor hem de çok güzel açtı arkadaşlar. Şurada da Kasım patım var. Kasım Aralık aylarında açıyor da tekrar bir daha açtı. Onu gölgeye aldım. Ve onun için açmaya başladı. Sarısı ve yani biraz kahve tonunda, yani kiremit renginde. İçinde de para ağacı var. Bir saksıda 3-4 tane çiçek olursa tabii yetersiz besleniyorlar herhalde, olmuyor. Şöyle çingene şalvarı çiçeği. Bu da çok güzel oldu. Renkleri falan çok güzel. Kırmızı yaprakları ne güzel. Şuradakiler de kalançolar uykuya geçtiler artık. Onları oraya aldım.
Bir de bugün bayram benim sürpriz oldu. Kelebek cananı çiçeğim de o da açtı. Yanında da sardunya var. Özel tür. O da açmadı daha tomurcukta. Bu da mor pembe telgraf çiçeği. Şurada kalan şu süflera ciğer yani. O da büyüdü. Yukarıdan aşağıya düştü. Aşağıya koydu. Şunlar da şöyle kaktüslerim, sukulentlerim, panda çiçeği. Bu da yine para ağacı. Şurada büyüdü böyle kivi. Mısır çiçeği. Böyle. Şurada da küstüm çiçeği var arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle yaptığımda küsüyor bu. Bakın. Hemen yapraklarını aşağı indiriyor. Tekrar sonra 5-10 dakika sonra kendine geliyor yani. Değilmesini istemiyor hanımefendi. Günaydın İzmir'e. Senin de bayramın mübarek olsun. Kurban bayramın. Teyzeleri, ablaları, amcaları, abileri. İzmir'iye de Kurban Bayramınızı kutluyor. Nereye bebeğim? Biraz İzmir'iyle vakit geçirdikten sonra ön balkona alayım sizlere. Ön balkon gerçekten çok sıcak arkadaşlar. Sokaklarda da fazla insan yok bugün. Daha sabah erken olduğu için. Şurada da fesleğeni getirdim bu tarafa. Güneş görsün ve kendine gelsin diye. Arkadaşlar fesleğenin sineklere karşı özelliği var. Özellikle sivrisineklere akşamları yanınıza koyarsanız şöyle ardı sallayın. Isıran sinekler onun kokusundan kaçıyorlar yani, rahatsız oluyorlar. Her sivrisinekler birebir yani kaçıyor fesleğen kokusundan. Misler gibi de kokuyor yani. Arkadaşlar fesleğeni de reçellerde biz reçel yaparken bir dal kesip içine atıp hoşaflarda, kompostolarda yani hem yaşı hem kurusu kullanılabiliyor yani her türlü fesleğen. Sarmalarda, dolmalarda. Burada da gazanya var. O daha açmadı. Biraz daha güneş çıktığı zaman açar. O da ayçiçeği renginde.
Şöyle. Nar kaktüslerim, peni tırnaklarım. Şurada kadife çiçeğim. Şurada da kuş dili yanındaki. Yani aslan ağzı dediğimizin özel türü kuş dili. Biz kuş dili diyoruz ama aslan ağzı diyorlar çoğu da. Bunun kafası niye böyle gelmiş aşağıya? Şurada da var fesleğenim. Arkadaşlar. Şöyle tekrardan bir de nanemi sizlerle göstereyim. Nanemi budamıştım. Bir hafta oldu. Bak maşallah subhanallah. Bayağı büyüdü yani tekrardan. Yenmeye hazır. Şurada da sakız sardunyam var. Bu da panda çiçeği yanındaki. Onu da bu tarafa aldım. Öbür balkon artık taştı. Şöyle bir size biraz görüntü göstereyim. Evimizin karşısı park, yol, okul. Burada Migros var. Burada da ceviz ağaçlarımız var. Bahçemizdeki, sitemizin bahçesinde. Bakar mısınız sıcaklardan onların falan yaprakları yandı yani. Resmen ateş değmiş gibi arkadaşlar. Dünden beri biraz hava serin ama gündüz gene sıcak oluyor. Şöyle size bir çekim yapayım istedim. Arkadaşlar kanalım ücretsizdir. Abone olursanız sevinirim. Zil butonunu basarsanız yeni videolardan ve short videolardan haberdar olursunuz. Şöyle şuraya da bir kumru geldi. Short videolardan haberdar olursunuz. Tekrardan tüm Müslüman aleminin Kurban Bayramı'na mübarek olsun. En içten dileklerimle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.